Tam hazırız.
Değerli basın mensupları, seçimler her zaman için ülkemizde bir demokrasi bayramı olmuştur. Milletimiz çok yoğun bir katılım oranıyla iradesini sandığa yansıtmıştır. Bu seçimde de öyle olacağını umuyorum. Bütün vatandaşlarımızın huzur içerisinde bir seçim süreci geçireceğini düşünüyorum. İnşallah yine yüksek bir katılım oranıyla milletimiz iradesini sandığa yansıtacaktır. Ben bu süreç içerisinde görev yapan bütün kamu görevlilerine, sandık görevlilerine ve diğer görevlilere kolaylıklar, başarılar diliyorum. Huzurla bu sürecinde sonuçlanarak tamamlanmasını ve sonuçların ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun çocuklar. Görüşürüz. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.